Günlük hayatımızda dikkatli olmadan kullandığımız bazı sözcükler hem etrafımızı etkiler hem de birilerini çok zor durumda bırakabilir. Toplumumuzun önemli hastalıklarından birisi farkında olmadan insanları damgalamak, toplum dışına itmek. Bu tür ciddi sonuçlar için öncelikle kullandığımız sözcüklere dikkat edelim. Böyle bir niyetimiz olmasa da damgalamayı güçlendirmiş, yayılmasına katkıda bulunmuş olabiliriz. Damgalama dilde başlar. Benim çalıştığım alanda bipolar hasta, manik depresif, deli midir nedir, çılgın gibi e, ya da zayıf kişilik gibi sözcükler gerçekten aslında bir tedavi gerektiren ve tedavi olabilen hastaları ve yakınlarını olumsuz etkilemekte. E, bu biçimdeki bir hastalığın tedavisini de olumsuz etkilememek için kullandığımız sözcüklere, özellikle psikolojik ve psikiyatrik rahatsızlıkları olanlara e, çok daha farklı yaklaşan ve bu sözcükleri bir başka ortamda da bir sıfat gibi kullanmamaya çalışalım. Öyle söylemeyelim.